Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün E T S'de kamyon modu kullanacağız arkadaşlar. Kamyonun her tarafını deneyeceğiz, çalıştıracağız, edeceğiz ve anarya girme falan her şeyini yapacağız arkadaşlar. Test edeceğiz. Dönme virajlara nasıl dönecek onu da göstereceğim. Videomuza like ve abone olursanız çok seviniriz. Hemen abone olun arkadaşlar. Ee, abone olup like atıp yorum yapıp buraya yazacağım zaten. Onların hepsini yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Aşırı yorumlara e, istediğiniz mod varsa onu da yaz yazabilirsiniz. Videomuzu çok feni bir hızla videomuzu devam ediyoruz. Hızdan geçip gelelim. Evet arkadaşlar, E T'mize, E T S'mize geldik arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olup abone olmayı, like atmayı unutmayın demiştim az önce. Kamyonumuz bu arkadaşlar. Mercedes Merso, lastiklere kalın. Ee, burada e, şeyi var, gaz yeri var, depo yeri, mazot koyuyor. Lastiklerimiz orijinal, kasamız var böyle. Bakalım, tanıtım yapıyoruz. Şurada e, şurada iki ışığımız var, iki lambamız, iki plakamız. Burada da yere sürtülen e, tabelamız var. Kamyonumuz bu arkadaşlar. E, videomuz çok hızlı devam ediyoruz. Şurada da haritamız var. İşaretledim arkadaşlar videoyu başlatmadan önce. E, tırımızın içini kontrol edelim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi Mercedes direksiyonu. Burada e, sinyal ışığı var, şey var. Kliması, kliması falan var. Çakmak şey var burada. E, burada da hava havalandırma, koltuk, ar, e, koltuk falan var. Camı da açalım arkadaşlar. Araba çalıştı mı açılır arkadaşlar. Hemen bir numaraya basalım. Arabamızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Çalıştıralım arabamızı. Çalıştı arkadaşlar, camımızı açalım. Bak, cam açıp kapanıyor. Böyle dursun. Sinyalimizi verelim. Yallah bismillah diyelim, çıkalım arkadaşlar. El freni çekelim. Gerçeksi gibi oynayacağız arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, arabaya çarptım.
Ee, şöyle tutalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika dondurup gelelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik geldik. Tırımız çok güzel arkadaşlar. Ay özür dilerim. Dıştan filan içten çok güzel görünmesi var. Aynalar da var arkadaşlar. Venarya böyle dönüşü var arkadaşlar. Tam kırıyor, tam ediyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Allah. Arkadaşlar bir dakika şöyle durayım. Kafa fotoğrafı alayım. Şöyle dörtlü yakayım. Şöyle kafa fotoğrafı alayım. Bir dakika dur. Kamerayı bir silelim. Heh. Şöyle yakınlaştıralım. Şöyle bir kafa fotoğrafı alayım şöyle. Yani şöyle kafa fotoğrafı alıyorum. üç, iki, bir, go. Aldım arkadaşlar kafa fotoğrafı. Hadi gidelim. Kafa fotoğrafını da aldım. Ona kafa fotoğrafı yapacağım arkadaşlar. Pick-up sürme, e, Ford Transit sürme videosu da gelecek arkadaşlar gece. Gece gündüz işte. Allah.
Evet arkadaşlar, mazot dolduralım alalım. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla arabayı kapattım. Mazotu doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, gece oldu, geldik. Kamyonumuz burada. Adam, e, adamımız beş on dakika uyudu. Gece oldu arkadaşlar. Şimdi de gece sürüşümüzün haritasını yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi size gösterelim biz neredeyiz şu anlıkta. Biz şuradayız. Oradan geçip bakalım. Şuraya geleceğiz. Bakayım doğru mu? Evet. Bir dakika. Evet, çok doğru. Şöyle geleceğiz. Burada videomuzu bitireceğiz. Anarya girip arkadaşlar. Öyle de olacaktır. İşaretledik. Hemen kapatalım. Kapattıktan sonra girelim arabamıza. Ya Allah bismillah deyip de yola çıkalım arkadaşlar. Şu anlık da gece olmuştur arkadaşlar. Işığımızı mışımızı açtık arkadaşlar. Gece sürüşü de yapıyoruz. Tırımız, kamyonumuz işte. Çok güzel. Bir de tır videosu istiyorsanız arkadaşlar yeni Mercedes süslü müslü tır indiririm arkadaşlar. Ee, onun için on like gelirse arkadaşlar yeni ee, yeni tır yüklerim arkadaşlar, söyleyeyim size.
Tır yükledikten sonra gece sürüşü, anarya girmesi, dorsel morsel yüklerim mi? Anarya girmesi filan, karanlıkta sürme videosu bunun gibi. Gö- öğlen sürmesi, öyle filan yaparım arkadaşlar. Şu anlıkta kamyon yükledim. Hem gece sürdüm hem, hem gündüz sürdüm hem gece sürüyorum arkadaşlar. Bir de anarya gireceğiz. Polis ceza kesti. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle tutalım kamerayı. Allah, özür dilerim arkadaşlar. Ben de kameradan izliyorum arkadaşlar, çektiğim kamerada. Normalde bilgisayarda göremiyorum. Abo, arabada hasar oldu. Arabada hasar oldu. Yallah şoför yallah, ne diyorsun var? Bizi de mi var? Gözlerine tutulmayı. Camı kapatalım, camı kapatalım arkadaşlar.
Bakayım arkadaşlar, yakında tamir yok. Tamirci nerede? Burada. Buradan atıp daha yakın oluyor. Tamam, atsın arkadaşlar. Atsın. X yedi enter. Tamirci çağır. Evet. Böyle tırlar istiyorsanız arkadaşlar çekeceğim modunu. Man, Renault, Dorselere de olacak böyle. Hemen tamir ettirelim. Hemen geçelim. Bakalım yola. İyi, tamam. Bakın arkadaşlar harita. Allah. Abi biz gece test sürüşü yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Özür dilerim. Ge- Daha yeni aklıma geldi. Öğlen yapıyormuşum. Yatmayı düşün unutmuşum. Onun için çok çok özür dilerim. Bundalık böylelik olsun. Tamirciyi çağırdım, gündüz oldu. Onun için çok özür dilerim. Tır ve ayrı mod, otobüs modu istiyorsanız gece sürüşü yapacağım ilk önce. En son öğlen süreceğim arkadaşlar.
Hızdan viraja girme arkadaşlar. Dönmesi nasıl olacak? Duralım şöyle. Durayım. Allah, durdum. Kırmızı ışık arkadaşlar. Deren, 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 deren.
Bugra Kanacından gelen sesli görüşme.
Özür dilerim arkadaşlar, telefon çaldı, kapatmak üzereydim. Uykum var arkadaşlar. Çok yerlere çarpıyorsam özür dilerim arkadaşlar. Az kaldı zaten mazotçuya geldik. Ben oraya yanaşacağım.
<clears throat> Allah, oraya gelelim. Şöyle duralım. Bak şimdi sıfır nasıl yanaşacağım ha. Bak iyi bak. İyi izleyin arkadaşlar. Sıfır yanaşıyor. Arkadaşlar bakın yanaştı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardır. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Ön kameraya geçip gelelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle video istiyorsanız arkadaşlar ikinci bölüm gelecektir. Ama başka mod istiyorsanız arkadaşlar e, alttaki yorumlara yazıp ben de ona bakacağım. E, yükleyeceğim arkadaşlar. E, bir dakika kamyonu şöyle alalım. Arkadaşlar e, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada abone ol, link at, abone ol, yorum yap arkadaşlar. Onları yazacağım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle geri. Heh. Videomuz bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Beni se e, seviyorsanız aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Abone olun, like atın, yorum yapın arkadaşlar. E, otobüs modu gelecektir arkadaşlar bundan sonra. Ondan sonra Mercedes'in küçük arabası gelecektir arkadaşlar. Videomuz kadardı. Bay bay, görüşürüz.